Herhangi bir yere mi açacağım kitabı?
Yok, şu anda sana bir sure.
Ha, evet evet. Evet, başla.
Okuyormuş, parmaklarını okuyormuş. Şimdi Enes bak, e, Elmalılı Hamdi Yazır'ın e, Kur'an Dili, Hak Dini, Kur'an Dili adlı kitabı. Kitabında e, ilk Mekki surelerdendir. Ayetleri altmış tane ayet var. Kelimeleri sekiz yüz on dokuz, harfleri üç bin beş yüz on dört, fasılası. Elmalılı Hamdi Yazır da e, bu ayetleri tek tek açıklıyor. Sonra diğer e, e, sureler bu şekilde devam ediyor. E, oğlum Enes e, doğuştan beri görme engelli. E, ilk eğitiminin ilk yıllarından itibaren özel önemli önem vererek e, eğitimini sağlamaya çalıştık. E, bu sene üniversite sınavına e, giriyor ve aynı zamanda lisede e, lise üçüncüsü olarak bu sene mezun oldu. E, liseyi bitirmeden önce işte iki ay önce e, girmiş olduğumuz e, girmiş olduğu bir sınavdı. TOEFL sınavında e, toplam yüz yirmi puan üzerinden yüz on yedi puan aldı. E, bu TOEFL sporu e, sınavı, ya İngilizce sınavı. E, dört tane bölümü var. Okuma, dinleme, e, konuşma ve yazma bölümleri. Bu bölümlerin hepsinden alınabilecek en yüksek puan otuz puan. Ya yirmi dokuz ya da otuz puan alıp toplamda yüz on yedi skorla e, İngilizce sınavını başardı. İstisnai, istisnai bir skor. E, bugün aynı zamanda e, en son üniversite sınavına girdi. İnşallah iyi bir e, bölüm bekliyoruz. Söylediğimiz gibi e, liseyi üçüncülükte bitirdi. İmam Hatip Zonguldak Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni üçüncülükte bitirdi. E, aynı zamanda e, Amerika'da e, Amerika'daki üniversitelere başvuru başvuru paketlerini hazırladık. E, başvurularımızdan bir tanesinde başarılı oldu. Houston, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletindeki Houston Üniversitesi'nde Liberal Sanatlar ve Sosyal Bilimler Koleji'nde kabul aldı. E, bölümü de İngilizce bölümü. E, yani diğer E, gitmeyi arzu ederse, bu Türkiye'deki üniversite sınavlarından sonra gitmeyi arzu ederse öyle bir opsiyonu da var. Amerika'daki bir Houston Üniversitesi'nin Liberal Sanatlar ve Sosyal Bilimler Koleji'ne, kolejin İngilizce bölümüne kabul edildi.
Peki hocam burs söz konusu mu? Nasıl?
E, tabii üniversiteye e, önce kabul edilmesi lazım. Kabul edildikten sonra e, burs aşaması başlıyor. Bundan sonra burs e, arayışlarımıza e, başlayacağız.
Çalışana her şey kolaydır diye düşünüyorum. Ben okul üç, yani üçüncüsü olmak için ilk, ilk olarak derslerimi günü güne çalışmaya dikkat ettim. Uyku, uykumu yani almaya çalış yani almaya çalıştım. Ee, öğretmenlerime soru sordum ders bir şey anladığım zaman. Öğretmenlerim ve arkadaşlarımın desteği oldu, ailemin desteği oldu bana başarılı olmam için. Ee, böyle bir sonuç olarak başarılı olabildim. Ee, TOEFL sınavı da zor olmaktan çok yorucuydu hani şey için. Bilgi soru sınavda daha çok anlama ka- e, kabiliyetini denemek için sorular var. Sorular var. Ee, bu şekilde.
Peki Amerika'da bir üniversiteden kabul gördün. Ee, neler düşünüyorsun? Amerika'ya gidecek misin?
Ama e, işte burs bulabilirsem, babamın parası yeterse gitmek isterim. Ama aynı zamanda artık nasipse yani Türk, Türkiye'de üniversiteler, iyi üniversiteleri kazanabilirsem o, Türkiye'de okumak isterim.
Peki önceliğin Türkiye mi olur, Amerika mı olur? Şartlar iyi olursa.
E, şartlar iyi olursa Amerika olur diye düşünüyorum. Şimdi benim TOEFL sınavında başarılı olmama etki eden bir, bir, bir şey daha vardı. Ben küçüklüğümden beri sesli kitap dinlemeyi çok severim. Bu sesli kitapları yani hala devam, dinlemeye devam ediyorum. Çok çok vakit geçirdim bu kitapları dinlerken. Bu kitaplar benim anlama, kavrama yeteneklerimi çok, yani geliştirdi. Bu da TOEFL sınavında benim başarı, başarılı olmama yardımcı oldu.
Biliyorsunuz zaten.
Enes açısından şöyle düşünüyorum. Enes çok her zaman çok meraklı bir çocuktu. Her zaman çok sorar. Çok öğrenmeyi çok meraklıydı her zaman için. Kitap dinlemeyi, kitap okumayı çok seviyordu her zaman için. O onun başarısına çok büyük etki oldu. Ben de zaten Enes, benim bir tane engelli oğlum daha var. Enes yani ikisi benim boynumdaki madalyon gibi. Öyle hissediyorum her zaman için. Yani elhamdülillah çok gururlanıyorum. İnşallah yani bir takım şeyleri belki dünyada kaçırmış olabilir ama bu başarılar sayesinde yani daha böyle nasıl desem bizi daha gururlandırıyor. Hem ahirette hem dünyada inşallah iyi olur onlar için de.